GTA Online soygununun 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün 3. bölümde bakalım ne olacağız, soyabileceğiz mi? Tabii videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlar için de aşağıdaki linkten canlı yayınlara girebilirsiniz. Başlayalım. En son burada kalmıştı.
The job is done. Yes?
Adaya geldikten sonra işte burada bekliyorduk ama yakalanmıştık.
<laughs> Stick around as long as you like. Party will go forever.
Şimdi yakalanmadan gideceğiz.
And when you are ready, perhaps you can sneak past guards near where you come in.
Bakalım. Şuradaki koruma birazdan oradan ayrılacak. Yani ayrılması gerekiyor gitmemiz için. Gidiyor. Şuradan yardırırsam muhtemelen gitmiş olacağım. Vallahi çıktım. O kadar çok adam var ki. Heh. Aha, vallahi kaçtık. <laughs> Kaçınca getiriyorlar. Heh. Şimdi
You're out, yes. Good times. But for you, party is over.
dışarıdayız. Senin için diyor parti bitti.
If a guard sees you from now on, you will get more than finger wagging. You understand? And remember, they will have cameras too.
Her yerde kameralar var. Dikkat et diyor.
Based on satellite images, the compound is on south side of the island.
Bunu biliyoruz önceki bölümden.
This is likely place he is keeping Mini Madrazo's files. We do our reconnaissance, we come back to sub to make a plan of attack. But let us not get ahead of ourselves. First things first, it looks like there is a security checkpoint ahead. You must get through without being seen or the guards will drag you back to the party by your delicate parts.
İşte kameralara gözükmeden bir bot vardı. O botu alacağız. Q'ya girmiyor mu? Dönmeden alırım ben onu. Vallahi dönmeden aldım. Hızlı bir şekilde çıkarım ben buradan. Oo. <laughs> Dönemeyeceğim. Çıktım vallahi çıktım. Aha. Kurtardım. Şimdi adaya botla gideceğiz. Karayoluyla, yani diğer tarafına karayoluyla gitmek saçma olacak. Nerede olduğuna da şöyle bakalım. Yani dolaşacağız. Bayağı bir dolaşacağız. Sandığımdan daha hızlı geldi.
Heh, şimdi nerede? Şuraya bir yere duralım. Kıyı olan bir yere de araba olacak bir de. Aa, adanın bu bölümünde hiç şey yok. Koruma yok ilginç bir şekilde. Abi çıkacak da bir yer yok. <laughs> Anlamadım. Heh, in buradan. O adam var. Ona şöyle fazla yaklaşmadan bir araba bulsak. Gideceğimiz yer. Ah, düştük. Oğlum ne yapıyor? Kendi kendine girdi içeri suyun. Gel. Şimdi gideceğimiz yer uzakmış be. Keşke şurada mı dursaydım? Yok, her türlü dolaşacağım. Koşalım. Şu ileride belki bir ihtimal araba bulursak. Ah, düşme. İşte araba yok. Bu araba var. Adam var. Ha, döndü arkasına. Oğlum hiç araba yok.
Gördü. Görmedi ha. Tamam tam belki üstte o üstteydi, o yüzden görmedi. Ha.
Okay, you should be able to see the compound now.
Evet.
Take a good look. That's where the files must be. But based on my information, there is also a security checkpoint ahead of you, yes? Well, now is not the time for full frontal, Capitan. We must be clever. So we use their CCTV against them. Wait there.
Pavel. Ha, kameraları hackleyebileceği bir yer arıyormuş.
Okay, next step.
Ha.
If I am reading satellite images correctly, there is communications tower near your current position. If I am right, it should be visible.
Diyor eğer uyduyu hackleyebilirsem diyor, doğru pozisyona getirebilirsem diyor, görebilirim kameraları.
It will be the highest point on the island. If there is anywhere we can hack CCTV and use it to see inside compound, it is there.
Kameraları hacklemeye çalışıyorlar.
I have sent you the coordinates for where I think it is.
Koordinatları gönderiyorum. Nereye gidiyoruz? Şuraya. Araba, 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 araba.
Stop.
<gasps>
This area is off limits.
Yakaladılar. Uuu. <laughs> Nereye getirdiler? Oo, aynı yere mi getirdiler? Ha tamam. Aynı yerden başlayamayacağız.
Capitan, you are alive! I am surprised. They must think you are famous, so they are reluctant to kill you.
Yaşıyoruz. <laughs> Yani adamlar her ne kadar şey yapsa da. Oğlum buradan nasıl gideceğiz ki? Şuraya ineriz. Sahile ineriz. Buradan gideriz. Öyle değil mi? Yok. Buradan gidemeyiz. Botla gidebilir miyiz? He, botla gideriz. Değil mi? Şöyle gelsek. Arabayla gidemem ya. Botla gideceğim. Adam da buraya geldi ha, tam dibimize. Dönecek şimdi o birazdan. Dönmesini bekleyip iletişim kulesine gitmemiz gerekiyor. Ha. Şimdi tam sırası. Bin. Seri bin.
Tamam. Heh. Şimdi kulenin oraya gideceğiz ama çıkış yeri var mı onu bilmiyorum. Çünkü her yer dağlık. Aha, şuradan uçabilir miyim bundan? Oğlum her yerde öyle yapmışlar ki çıkılmasın diye. Şuradan şöyle çıkar mıyım? Deneyeceğim. Olmadı. <laughs> Olmadı. Normalde büyük ihtimal oyun hani oyuncular böyle giremesin diye yapmışlar. Ama ben gireceğim. Hı-hı. Düş. Aynen düşme. İn abi. Heh, çıktı o da zaten karaya. Buradan şuraya kadar koşacağız. Hadi.
Geldik. Şimdi bu iletişim kulesini gözetlememiz gerekiyor. Aynen, kule de şu.
I will need signals box to get patched in. Have a look around for it.
Sinyal kutusunu bulmamız gerekiyormuş gençler. Onu araştıracağız. Sorun şu, sinyal kutusu nerede? Tepeye çıkacağız. Oo, bayağı bir çıkacakmışız. <laughs> Şu an fark ettim. Yavaş, dikkatli, düşmeden. Tamam. Şu adanın büyüklüğüne bakın.
Try looking up high, perhaps on tower platform.
Daha yukarı bakmayı dene diyor. Aşağıda adam var ama. Uuu. Nasıl ineceğiz? İnemeyeceğiz, atlayacağız. Daha da yukarı. Adam da dibimize kadar girdi. Oha, ne kadar merdiven çıktık. Tamam. Nerede? Yok mu? Ah, şu değil mi? Bu mu? Değil. Aşağı. <laughs> Düşecekmiş gibi hissediyorum.
Burada değil. Allah Allah. Böyle bakalım. Bu da değil. Burada olacak galiba. Şurada mı? Şurada mı? Bu mu? Yo. Bir daha bir çıkarım yukarı. Bu burada değil. Tamam. İn. Bir aşağı kata bakacağız. Varsa da belirgin olması gerekmiyor mu ya? Burada değil. Bir aşağı ineceğiz. Hı, düşeceğiz diye çok korktum. Burada mı? Şu şu. Yok yok, in in. Şu. Aynen, sinyali hackle diyor.
Okay, let's have a look. The cameras may be new, but the system is old. Wires and circuits, Capitan. To give me access, you must connect the wires from the left to the right. You need to reach the target voltage number in the middle.
Dur. 0. Nasıl yapıyoruz? Ha, şuna mı gelecek? Doğru mu? Oo, çok zormuş. <laughs> Bir dakika. Ha, delete'e basalım ya. Ha. Çıkınca ha çıkmaya yarıyormuş.
Add numbers from top to bottom.
Add number from top bottom.
And remember, some connections have multipliers.
Remember
You must experiment. You need exactly target voltage to bypass security.
59 olacak. Tamam. Şuna bakalım. Bu 54, 52, 50. Tamam. Tamam, 59 oldu. Biraz anlaması güç oldu ama. Oldu. Bağlantı başarılı.
Perfect. I have the camera feed in Front of me now. I have uploaded app to your phone for you to see too.
Ya, telefonuma da yüklemiş.
Okay, this must be inside the compound.
Oo, kameraları telefonunuzdan görebiliyoruz. İyi.
Looks like Mr. Rubio. And Gustavo. He was at the plane. Oh, is that a panther in there? You know, there is old Russian proverb. Do not trust German with panther.
Oo, şeyin oraya atıyorlar.
Oh, shit. Oh, no. This will sting.
Ana.
Oh! No, no!
<laughs> Adamı pantere attı.
Oh, he's going to... Oh, you see? This is a lesson to us all, I think. If our friend had known the Russian proverb, he would not be cat food now, yes?
<laughs> Yoksa bizi de atabileceğinden bahsediyor.
Here we go. We have business to attend to. Have a look through different cameras. We must find probable location of files. It will be somewhere highly secure. I will look through from here.
Ha, böyle bakılıyor kameralara. Şöyle değiştiriliyor. Biraz bekliyoruz. Aha, panterin olduğu. Bu panter bekliyor. Bir sonraki bu ne? Courtyard. Bu araba var. Madroza'nın belgelerinin olduğu yer. Bura değil. Geç. Bir sonrakine bakıyoruz.
Basement.
Heh.
Reinforced walls. This is promising. Look around on the camera.
Şöyle etrafa çevirelim. Bakalım ne var. Aha. Belgeler. Para kasası. Kasa. Heh.
And bingo! Military grade safe with a dead drop cylinder. This must be it.
Bir pasaport var içerisinde.
We will need the security code. You cannot rely on finding it open like this. So, we know location of files, but we still must find out how to get to basement.
Diyor artık belgele yerini biliyoruz. Nasıl alacağımızı üstten gerek hani bulmalıyız.
Keep looking through camera feeds.
Şöyle bir bakalım. Mouse'u böyle sağdan sola hayvan gibi çevirmeniz gerekiyor ki düzelsin. Kaçış yok. Bir kenara geçtik. Başka var mı bakıyorum. İçki mahzeniymiş.
You have found some gold.
Ha.
I will mark its location here.
Aynen altın var. Diyor yerini işaretledim alırsın.
Geç. Yandaki kameraya. Ofis kamerası. Ha.
This looks like Mr. Rubio's office. And there, an elevator. It does not go up, so we know it must take him down to the vault.
Ha, bir asansörle onun ofisine gidiyormuş diyor.
Ah, but look again.
Parmak izi
Fingerprint scanner. We will have to find a way to bypass this.
tarayıcısı varmış.
There will be more to see on the other camera feeds, but we have the essentials. You can leave when you are ready.
Şeyden çık. Ha, güvenlik kameralarından çık. Çıktık.
Very good. We think we know where the files are kept.
Çok iyi diyor.
This is the vital information, but there will be much more to learn. Entrances and exits to find, tools, and of course the really important things.
Diyor çıkışlar, girişler ve ekipmana ihtiyacımız olacak.
Cash, valuables, contraband.
<coughs>
I suggest you look at the north dock before you leave. This is the one you passed on the way to the party. I suspect there will be much to learn there. Just do not let the guards see you. The less trouble we cause, the better.
Ya ineceğiz. İneceğiz mi? Dur inme. Adam gitsin. Hemen öyle in. Adam inmedi. Ha, gitmedi. Aa, hızlı. Daha hızlı. Bir tane daha adam var.